Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Nioh Remastered oynamaya devam ediyoruz. Tüm hızıyla kaldığımız yerden yine yan görev videosundayız. Yan görevlere gideceğiz. Ancak yan görevlere gitmeden bir dojomuz var. Şunları bir halledelim. Daha sonra gireceğiz yan görevlere. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık ve evet, The Way of the Warrior Veteran vesaire görevine girdik. Bakalım neymiş bu? Yan görev. Gene mi bu be? Hani bizim şey nerede be? Gel buraya be. Azacık aksiyon olsun, bunun içinde savaşalım. Gitti. Evet, mission complete. Ne haber? K K K. Go forward. Yes. K K K K. Evet, ilk dojomuzu yaptık. Sütümüzü aldık. Diğer dojomuzu yapalım. Kızanlar hoş geldiniz. Korunmaya da başladı manyak. Artık kaçarın yok ama.
Ne yapayım ben? Ya artık kaçamazsın, yeter. Kaç oldu, seninle mi oynayacağım akşama kadar?
立ち止まってる暇はないぞ。時は 待ってはくれぬ。
Taşır pattır bana. <laughs> Ay Allah. Go forward. Yes. Hele şükür be. Allah Allah. Ya trapattıra ettin. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Hani var mı başka bakayım dojo be? Bu ne yapma olmaya Current Magic 13 diyor. Tamam, 13 yaptığımızda geleceğiz Current Magic'i. Bu neymiş? 73 level. Bu 71 level. Tabuna gideceğiz. Dur şu boss'u bir ayarlayalım. 0 değil. Okey. Hadi bakalım, esas bölümümüz bu şimdi be. Acaba ne var? Anam. Biz bir odaçimizi alalım bakalım. Odaçimizi durmara. 74. 76. 74. Tamam, iyice ninja kaplumbağalar gibi olduk be. Yak gitsin. Al onu da yak. Al onu da yak be. Tamam. Şimdi. Aa, dur. Heh, şimdi dur, şimdi dur, şimdi dur. <laughs> Bunları güzel bir şey yapacağız be. Elixir Garden Spirit Fire Sacred Water. Tamam. Fire Shot. Tamam. Spirit Stone. Hayır hayır, o değil. Dur şimdi. Bunlara. Ha, dur. Onları bir ayarlayacağız. Üst tarafa ne koyalım üst tarafa? De bu güçlendirici power pill'lerden koyalım. Shot mı atalım? Bir fire shot atalım. Urokudama. Bir tane ne atalım? Ah. Şey shot atalım. Ne o? Water shot atalım. Neredeymiş o be?
Anime nerede o? Anime water shot nerede? Güzel yapacağım şimdi. Durun kızanlar. Allah Allah, water shot yok mu be? Vallahi yok ey. Abi biz onu kaldırmış mıyız şeyde? Tamam be, şey atalım. Paralı şuriken yapalım. Burayı da Harakiri Sword mu yapsak, ne yapsak? Bunu yapalım. Tamam. Burası böyle. Shortcut 9'a buralara şeyleri koyalım. Large Spirit Stone. Spirit Stone. Ötekine Small Spirit Stone. Buraya da Tevu Summoner's Candle koyacağız. Şimdi buralara da ne koyalım be? Tevu'nun altına bir tane Harakiri koyalım. Öldürmek istersek kendimize Harakiri yaparız. Buralara ne koyacağız be? Travel Amulet, Salt Kaikudama, Horokudama. Tamam yeter be. Sırası geldiğinde koyarız. Tamam. Şimdi make offering. 68. Nioh Tachi. Nioh'un tachilerini maçilerini vermeyeceğim. U 76'ymış. 71. Nioh's Dual Katana, bu da kalsın. Ver şunu ve 64'ü. İyice karıştı. Bu kaç? 74 level. U 76 level'lık varmış ve onu takarız. 72 level ver gitsin. Ver gitsin. O da kalsın. Aa. Nasıl şey bu be? İyice kafam karıştı be.
48 71. Ama 48 nerede, 71 nerede? Ver bunları gitsin be. 66 69. Ben bunları takmamışım ama ya. Dur bakayım şunları bir takayım, ona göre verelim be. Abi zaten o da çiğ. Tamam. Azacık ok koyalım. Hı. Bu ne? 74. 69. Tamam. Burayı. Ama ver gitsin bunu. Neyle şükür be. Niye onlar moru vermeyeceğim. Hadi be. Tamam. Haydi. Dalıyoruz şimdi be. Daldık bölümümüze. Odaçı mı gidelim azıcık? Tamam. Gelsin bakalım be. Gelsin kızım. Aa bu mu geldi? Bu ne yapma geldi be? Aa. Bana bakın, size iki tane dana atarım. Aklınızı alırım ben. Evet. Burayı atlattık mı? Ya bunlardan kaç tane gelecek? Tamam hadi. Aa bak. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Kaç yüz tane gelecek bunlardan be? Hani var mı başka? Heh, burası açıldı. Hadi bakalım, gidiyoruz bakalım.
Burada ne gelecek? Aa, bu ninjalar geldi. Bu kaykıldı. Hani var mı başka gelecek ninja? Hani be. Gelin bakalım neredesiniz? Durun bir dakika. Ey, yalnız bir dakika. Kendi adamını vurdum ay. Yürü git. Niye geldi be? Ya bunlar mı geldi be? Aba dur. Dur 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 dur. O okçuyu bir halledeyim de. Ötekinle uğraşırım şimdi. Aba kaç. Tamam. Kaykılttık. Hani başka be? Var mı başka bakalım dayım? Gelsinler bakalım mı? Ana! Tachibana Muneshige gelmesin şimdi be. Vallahi daldım gittim. Aba bu ne? Ya inşallah erken kullanmamışımdır bu şeyi. Yani be. Ya. Abo. Ama durun, iki tane birden çok geldi be. Vallahi iki tane çok geldi be. Dana açacağız, dana dana. At bakayım dana. Oho ho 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 ho. Ya iki tane hakikaten çok be. Hadi be, o şey de dolmadı. Lan. Abi kıstırdılar. Hı.
Tamam, hallettik galiba. Ya bu kadar be, ben bu işi biliyorum ben. Ben bu işte ustayım be kızanlar. Go forward. Yes. Tamam. Evet kızanlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.